Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu.
Ben de Duygu. Merhaba.
Sen de hoş geldin Ballı Turtam. Arkadaşlar bugün çiğ köfte eşliğinde cringe hikayeleri okuyacağız. Duygu'nun da birkaç okuduğu zaman aklına kendi cringe hikayeleri geldi.
Evet.
Benim cringe hikayeler aklıma gelmedi. Mutlaka yaşamışımdır. Ama artık beynim silmiş herhalde.
Arkadaşlar Cansu'nun hatırlamıyor olmasını kabul etmiyorum. Bence videonun sonuna kadar hatırlasın. Çok saçma yani. Ben kendimi rezil etmek istemiyorum zaten.
<laughs> Umarım hatırlarım ya.
<laughs>
Gerçekten. Çiğ köfte yiyorum.
Çiğ köfte.
Duygu da kahve içiyor.
Cansu'nun çiğ köftesi çok güzel koktu. Canım aşırı çekti. Ama yemiyoruz maalesef. Ben de kahve içiyorum.
Kokulu üstüne kahve iç.
Arkadaşlar şu Cansu şeyle mi başlayayım? Kendi cringe anılarımla mı başlayayım yoksa insanların anılarıyla mı başlayayım? Ne dersin?
İnsanların anılarıyla başlayalım.
Tamam, önce insanların anılarıyla başlayalım. Ondan sonra da kendi şeylerim.
Kendi cringe.
Başlıyorum.
Kanka yeni araştırmaya başlasaydın. <laughs> Şimdi şurada, burada araştırmaya başlasaydın.
4. sınıf kaka kokuyordu. Bir gün sınıf başkanı olarak yardımcımla beraber herkesin teker teker götünü koklamıştım. <laughs>
Bak. Çok komik olay ama bak neye odaklanıyorum biliyor musun?
Gerizekalı.
Duygu yine yanlış okudu. 4. sınıf kaka kokuyordu değil. 4. sınıfta sınıf kaka kokuyordu. Ben konuşamıyorum artık. Buna odaklanmaktan olaya odaklanamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
4. sınıf.
Arkadaşlar size ne?
4. sınıflar zaten kaka kokar.
4. sınıf kaka kokuyormuş arkadaşlar. Cringe olan yeri burasıymış.
Arkadaşların götünü mü koklamış?
<laughs> Evet, sınıf başkanı sınıfın herkesin götünü tek tek koklayıp hangisi sıçmış diye bakmış.
Ya inanmıyorum ya. Gerçekten bu çocuğa bu görevi vermişler mi?
<laughs> Bir şey söyleyeyim.
Yoksa kendisi acaba ben sınıf başkanıyım ve bu görev artık bana kaldı falan diye insanlar kıçını mı kokladı?
<laughs> Ben bu anıların hepsini okurken kendi anılarım canlanmış. <laughs> Herkesin ayrı ayrı yaşadığı cringe anıların hepsini ben kendi hayatımda yaşamışım. Allah kahretmesin ya.
Duygu hazırlık yapıyor video için. Okuyor böyle, görüyorum. Gülüyor gerizekalı gibi kendi kendine. Ne gülüyorsun? Bunları okuyormuş meğersem.
Arkadaşlar bende de bir şey söyleyeyim mi? Aynı anılar olunca ben de kendi anımı anlatacağım. Ben de ilkokulda çok özür diliyorum ama bir gaz çıkarma problemi yaşamıştım. <laughs> Ve suçu arkadaşıma atmıştım.
Hangimiz yapmadık?
<laughs> Ve çok utanıyorum o anlardan.
Aşağılık karı.
Gerçekten niye attım ki? Kız var ya.
Bütün sınıf onu osurduğunu biliyor değil mi şu an?
Bütün sınıf <laughs>
Allah seni ne yapmasın ya.
Yıllardır itiraf etmiyordum, şimdi itiraf <laughs> ettim.
Hatırlamıyordur bile.
Ama çocuktuk arkadaşlar yani o zaman kontrol edemiyorduk. Şu an kontrol ediyoruz. <laughs> <laughs> Bir diğer cringe anıya geçiyorum.
Allah'tan.
Karşı balkondaki bir kadınla 2 dakikaya yakın sohbet ettik. Kadın yan balkondaki başka biriyle <laughs> konuşuyormuş.
Yazık ya. Ya bunlar çok kötü.
Ay çok kötü. Hele biri sana el sallıyor ya. Sen de el sallıyorsun.
Sen de el sallıyorsun ama sana değmiş falan.
O sana değilmiş. <laughs> Ya o hepsi bizim aklımıza başımıza geliyor. Yürüyüş yolunda arkamdaki adamın hızını giderek arttırarak koşma olayını anlamayıp beni takip ediyor. Aha ben hızlandıkça o da hızlanıyor deyip deli gibi koşmam.
O da koşmaya başlamış.
Sonra adam tam benim <laughs> yanımdan geçerken çığlık atıp adama vurmam. <laughs> Ya sen geri zekalı mısın ya? <laughs> Düşünsene, koşuyorsun, bir yere yetişmeye çalışıyorsun.
Gelişine vuruyor.
Ya bu benim başıma Allah'tan gelmedi.
Senin tam başına gelecek bir olay bu. Duygu da çok korkar kaçırılmaktan.
Gerçekten bu gelmedi ama. Kesin birkaç gün sonra gelir.
Allah korusun ya.
Ay Allah korusun. Ama adam yolunda gidiyor. <laughs> Adam da bir yere yetişmeye çalışıyor. <laughs> Ondan bir tokat.
Ay çok komik ya.
Kesin senin böyle bir anın vardır bak. Tramvaya binmem gerek. Tramvay kartını basıyorum basıyorum okumuyor. Güvenliğe dönüp bu niye çalışmıyor demiştim. Adam kartı elime alıp suratıma bir bakış attı. Öğrenci kartımı basıyormuşum.
Benim başıma geldi. Ama kimseye bir şey demiyorum.
Ben sana diyorum.
Bu niye olmuyor ya falan yaptım. Meğersem kimliğimmiş falan.
<laughs> Salak. Oğlum insan hiç mi bakmaz?
Ya işte insan karıştırıyor bir sürü kart olunca.
Cansu'yla benim ne cringe anılarımız var.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Okul seçimlerine katılıp sadece 8 oy almam. Biri de benimdi zaten.
Ay benim aklıma geldi. Ben ilkokuldayken hep sınıf başkanı oluyordum. Öğretmen bir sonraki sene yine sınıf başkanı seçecek. Ben çok eminim sınıf başkanı seçileceğimden. Tamam mı? Çünkü ben hep sınıf başkanı olmuşum. Popüler bir kızım falan. Sınıf başkanının adayıyım. Ve ben normalde istememiştim. Öğretmen beni zorla aday yapmıştı. Dedim ki tamam yani. Hani yine beni istiyorlar <laughs> falan zannettim. O gün de öğretmen şöyle bir şey yaptı. Adaylar sırtı dönük olacak. Mesela diyecek ki Duygu ile ben adayız. Duygu'yu isteyenler. Herkes el kaldıracak ama biz kimin el kaldırdığını görmeyeceğiz. Bana kimse parmak kaldırmadı.
Ben de yaşamıştım böyle bir olay. Gerçekten.
Biz ailecek.
Ama ben şeyim herhalde. Bütün sınıf ayağa kalktı zannettim.
Canım sen Kemal Kılıçdaroğlu musun?
Ben bütün sınıf beni istedi. Cansu falan zannediyorum. Meğerse herkes böyle birbirine bakıyormuş falan. Bir kişi bile parmak kaldırmamış.
<laughs> Sonra sen nasıl öğrendin kimsenin parmak kaldırmadığını?
<laughs> Sıfır oy.
Hoca tahtaya yazıyor ya, ben de sıfır duruyor hala.
Sıfır oy.
Bir diğer cringe anıya geçiyorum.
Sende mi oldu öyle bir şey?
Evet.
Anlat.
Kıyamam ya. Bizim kaderimiz mi?
Ama ben başkan olmak için değil, başkan yardımcısı olmak için çıkmıştım. Seçmedi kimse.
O da sıfır.
Başkan yardımcısı bile olamamış. Lisede nöbetçi olduğumda sınıf defteri toplamaya gitmiştim. Sevdiğim çocuğun sınıfından çıkarken kapıyı çalmıştım.
<laughs> Ya çok kötü. <laughs>
<laughs> Bu benim başıma gelmişti arkadaşlar.
Duygu da küçüklüğünden beri hep böyle aşk kadını olduğu için biz şeyde de ilkokulda da bunun aşık olduğu insanlar var, oluyordu.
Yani.
Mesela salak hareketler yapmışlar oluyor.
Ben de 8.
Ben eskiden Duygu'da çok utanırdım.
sınıf <laughs> 8. sınıftan bir çocuğa aşıktım. Yine sınıflarına girdim sınıf defterini almak için. Ben de kapıyı çalmıştım.
Kütüphanede olduğumu unutup kulaklığımdaki şarkıya <laughs> bağıra bağıra eşlik etmiştim. Zaten başımı bir kaldırdım ki herkes beni izliyor falan.
Evet. <laughs> Herkes Ay Allah kahretsin.
Ya ben bunu otobüste yaşadım. Ama bağıra bağıra eşlik etmedim. Bağlantı olmamış. Bluetooth kulaklıktı. Hatta pardon Bluetooth değildi. Kablolu kulaklıktı. Ve ben takmayı unutmuşum.
Fakir.
O kadar saçma. Hadi Bluetooth olsa neyse diyeceğim. Ve herkes benim şarkıma eşlik etmişti. Herkes uyarmıştı kız. Ama işte Adana'dayken otobüste.
Adana'da mı? Allah kahretmesin ya. Bu arada
O zaman da şey dinliyordum. Şebnem Ferah gözlerimin etrafındaki çizgiler.
bir daha da dinlemedi o şarkıyı.
Ben sana hala...
Bu da kötü. Lisede hoşlandığım çocuk kantin sırasında arkamda beklerken önümde kimse yok ama nedense ilerleyemiyorum diyerek boyumla dalga geçmişti.
Ay çok kötü bu.
Ya travma ya.
Gerçekten travma yaratıyorlar.
Yıllarca sürer bu ha.
Ya ben de küçük boy şakası yapıyorum kısa boylu arkadaşlarıma ama çok komik. <laughs> Çocuklarım da çıkmasın diye çok gülmüyorum böyle şeylere.
Bunu da sen oku. Arkadaşlar Cansu da yanlış okuyor bu arada. Kırpacak oralara kesin.
Hayır anlamadım ki neresi olduğunu. Böyle tuhaf tuhaf kesmişim.
Ok. Ok tabii tabii. Hı.
İlkokuldayken sosyal bilgiler öğretmeni yoklama defterini imzalamak için bizden kalem istemişti. Bak nokta da yok. <laughs> Ben de herkesten D ayrı yazılırım. <laughs>
Ya hadi ya.
Ben de herkesten önce verebilmek için hocaya kalem fırlatmıştım. Kadın babamı arayıp beni şikayet etmişti. O gün insanlar ne kadar iyilik yapsam dayanamayacağım.
Kabasın öğretmenim kabasın.
Çok kaba bir adamsın ya. Kadın mı erkek mi?
Ya ne fark eder öğretmenim ya.
Çok kaba bir insansın.
Sana fırlatıyor işte çocuk.
İlk sana kendi vermiş yani.
Şey yapsın diye. Ama arkadaşlar gerçekten birine bir şey fırlatmak çok ayıp.
Pratik zeka.
Fırsatmak. Okuyamamayı geçtim artık ben konuşamıyorum bile. Neyse.
Fırsatmak.
<laughs> Bu da saçma. Teyzemin düğününde halay çekerken bana büyük gelen ayakkabım 2 metre uzağa uçmuştu. Damat tarafındakiler <laughs> Ya ben de olsam çok gülerdim. Kim olsa gülerim. Arkadaşlar giymeyin ya. Manyak mısınız?
Hayır bak mesela ben ya insanlar şunu düşünüyorum ben. İnsan kendine büyük ayakkabıyı nasıl buluyor? Ben mesela benim hiçbir zaman yani normal ayağımdan büyük ayakkabım olmadı. Neden?
Aşkım.
Çünkü ayağım 40 numara.
Ben şimdi onu diyecektim. Arkadaşlar ben ama şey yaptım. Geçen kendime terlik aldım. Ayak numaram yoktu. 2 numara büyük aldım. Çünkü onu giymek istiyorum.
Sen manyak mısın ya?
Var böyle insanlar değil mi?
Var, tuhafsınız ya.
Vardır yani.
Kimisi böyle içine bir şeyler yerleştiriyor falan.
<laughs> Tiyatro eğitimi alıyorum. Her cumartesi doğaçlama oyun yapıyoruz. Konumu seçtim. İşitme engelli kızın hikayesi olacak. Ben de o kızı oynayacağım. Her şey tamam. İlk sahne manavda geçiyor. Sahneye selamünaleyküm diye sesli şekilde girdim. <laughs> Allahsız.
Bir gün KYK bahçesinde dalgın dalgın yürüyorum. Bir köpek gördüğümü sanıp sevmeye yeltendim. Kız bir arkadaşımmış. <laughs> Çökmüş yere sigara içiyormuş. <laughs>
<laughs>
Yok artık be. Köpek olarak gerçi bazı insanlar çok tam katlanıyor böyle küçücük oluyorlar.
Aşkım. Ben de bazen insanları köpek sanıyorum. Evet gerçekten değişik. Ya Allah'ım iyi ki benim başıma gelmedi ya. Kesin bir benimle kavga eder o an. Ben size bir okuduğum bir şeyden bahsedeceğim. Burayı araştırırken. Hatta direkt okuyayım ben size. Annemle A101'e gitmiştim. Çok mutluydum ki sürekli saçma sapan hareketler yapıyordum. Ve sonra annem sanıp arkadan tanımadığım bir kadına sarıldım. Kadın bana baktı ve güldü. 101'den çıkana kadar özürlü taklidi yaptı.
Ben bunu hatırlıyorum. Peki neden özürlü taklidi yapıyorsun Duygu?
Çok <laughs> Cansu hiçbir şey gülmüyor, fark ettiniz mi?
Bana.
Ama çok komik şeyler.
Komik gelmedi bana ya. Bazıları komik.
Abi çok komik. Düşünsene çocuk bizim gibi taklit yapıyor. Engelli taklidi. Ama sırf beni yanlışlıkla sarıldı diye.
Komik. <laughs>
Gül lan. Çekmeyeceğim bir daha beni ya.
Duygu istiyor ki leb desin ben burada yarılıyım gülmekten.
Ama komik ya. Gülmemesi saçma.
Tonlamada sıkıntı var.
Ne diyelim canım?
<laughs> Tonlamada bir hata var yani.
Ha. Tonlamada mı hata var?
Ben sana daha gelmiştim. <laughs> Falan gibi oluyor.
Tamam. Diğerine geçiyorum. Cenaze evinde arkadaşımla sarılıp ağlarken yaslandığımız kapı açıldı ve yer tuvaletinin içine <laughs> düştük. Bu bizim başımıza gelebilecek bir şey. Bu insan cenazeyi unutur be.
Komik ama çok komik değil.
Okey. Ben buldum.
Evet.
Bu hafta okulda toplantımız vardı. Gömlek giydim. 3 düğmeyi kapattım ve en alttakini ve en üsttekini açık bıraktım. Toplantı bitti. Arkadaşlarımla kadın erkek karışık dışarıya adım atar atmaz rüzgarın esmesiyle bütün düğmeler açıldı. Bir arkadaşım memelerimle göz göze geldi. 3-5 saniye içinde kapattım ama iş işten geçmişti.
Ablacığım. İç çamaşırı niye giymiyorsun? İç çamaşırı giysene. Niye var o?
Yani giymemiştir. <laughs> Sana ne?
Allah. Bugün de başkasının yerine utandı.
Burada da bir anım devreye giriyor.
Hı.
<laughs>
Ne olur bir an devreye girmesin burada.
Giriyor. Bak çok komik.
Bak ben kıskanç bir kıskanç bir kardeşim ben.
<laughs> Yok böyle bir şey değil. Enes çok küçüktü. Onu markete götürmüştüm. Marketten dönerken dar bir eşofman giymiştim.
Aa. Hı.
Tabii o zamanlar bana her şey çok dar oluyordu. Eşofmanı giymişim. Tabii eşofman götümden de düşüyor aynı zamanda. Ondan sonra ben eğildim yerden bir şey almak için götüm açıldı. <laughs> Arkamı bir döndüm. Arkamda adam vardı.
Götünü gördüğüm biriyle olur.
<laughs> Ve ben bir koştum. Bir daha yani umarım adam beni tanımamıştır bir dahaki hayatım. Ben adamın yüzünü nasıl hatırlayamıyorum ya, o kadar utanmıştım ki.
Ay ben de böyle bir şey yaşadım ama böyle şey değil, böyle bir şey değil.
<laughs> Hatırlamıyorum. Nasıl?
Ya şimdi otobüsteyim.
<laughs> Kanka götümü gördü ya. Çok üzüldüm ya.
Çok kötü bir şey.
Çok saçma.
Çok utanç verici. Benim de yine utandığım bir an ama benlik bir şey değildi yani. Tamamen otobüs şoförünün huydu. Şimdi Adana'dayım yine.
Biraz da Antep fıstığı yiyelim. Hı hı.
Tamam mı? Ama bu sefer sanırım Yüreğir otobüslerinden birine binmiştim. Yani otogara gitmem gerekiyor.
Hı hı.
Yüreğir otogarına.
Otur.
O zaman ne Yavuzlara mı binmiştim, Yüreğir'e mi binmiştim hiç hatırlamıyorum. Neyse. Araba da inanılmaz hızlı gidiyor. Bilen bilir yani. Böyle sanki şeydeyiz. Ne derler ona? Bir yere yetişmemiz gerekiyor. Böyle çok önemli bir yere yetişmemiz gerekiyor. O saati geçirsek gebereceğiz hepimiz. Adam öyle sürüyor böyle. Ona görev vermişler falan.
Hı hı. Ben bilemiyorum.
Neyse. Ben de ayaktayım doğal olarak. Yer yok. Artık ben ineceğim yere geldim. Söyledim. Adam kapıyı açacak. Tamam mı? Adam beni indirecek falan. Kapıyı adam durmadan önce açıyor. Kapı açık. Adam bir ani fren yaptı. Bir yaptı ama. Birkaç kişi yere düştü. Ben de tam şeyden dışarı uçuyordum. Kapıdan dışarı uçuyordum çünkü kapının önündeydim. Bir tane adam beni bir tuttu. Ama nereden tuttu?
Hı hı.
Böyle diyeyim siz anlayın. Adam hayatımı kurtardı ama <laughs> elden gitti. <laughs> Ne yapayım elden gitti.
Namus elden gidiyor.
Ama hem çok sinirlenmiştim, korkmuştum ve çok aşırı utanmıştım tabii ki de. Adam da dedi ki ne yapıyorsun sen falan bağırdılar falan ama aman ya.
<laughs> Bak yine aklıma geldi. <laughs>
Gitti mi be? Diğerine geçiyorum.
Yine aklıma geldi.
17 yaşındayken ilk kez biriyle akşam yemeğine çıkmıştım. İyi bir izlenim bırakmak istiyordum. Şşş.
Bir dakika bırakın bunu.
Tamam.
17 yaşındayken ilk kez biriyle akşam yemeğine çıkmıştım. İyi bir izlenim bırakmak istiyordum. Yemekte güldüm ve makarna burnumda fırlayıp <laughs> burnumda fırlayıp anne <laughs> makine olsaydı kahkahalarla gülerdim. <laughs> Abi çok iyiymişti.
Allah'ım benim. Bak şu an suratım kıpkırmızı oldu. Yemin ediyorum gülmekten. <laughs>
Bir kahvecide tabakta duran gördüğüm en büyük tatlı çörek ikramını yedim. Bir tane daha leziz görünen numune yiyordum ki onun bir ikram değil birinin tezgaha geri koyduğu kirli tabağı olduğunu fark ettim. Kahvemi bile almadan <laughs> dehşet içinde buradan kaçtım. Açgözlülüğün sonu diyebilir miyiz acaba buna?
Denizin muhtemel sonu. <laughs>
Allah'ım, Allah'ım sen affet ya Rabbim. Kızarmış ekmeğe tereyağı sürüyordum ve yüzüme iyice yaklaştırmıştım. Tereyağının iyice yayılmasını seviyorum. Tam o sırada hapşırdım. <laughs> Kafam tezgaha çarptı ve bayıldım. Bu yüzden beyin sarsıntısı için tedavi görmeye acil servise gitmek zorunda kaldım.
Allah kahretmesin. Nasıl açıklayacaksın bunu acil servisi? Tereyağı yerken yaptım sana.
Aşkım tereyağı yerken bayılmışım ya. Kim inanır buna?
<laughs>
Kimse inanmaz bu arada. Ben inanmam şahsen. Yatıya misafirlerim vardı ve 4 yaşındaki yeğenim bağırmaya başladı. Burada örümcekten korkan var mı? Herkesin ilgisini çekince bize örümcekten korkan varsa gitmesi gerektiğini, çünkü örümcek ağı bulduğunu ve örümcek ağının örümcek demek olduğunu söyledi. Sonra misafirlerimize evdeki her örümcek ağını tek tek gösterdi.
Allah kahretmesin.
Ben onu kovardım. O ne yeğenim oluyor?
<laughs> Ben balkondan atardım.
Ben onu yeğenlikten reddederdim.
<laughs>
Eskiden olan yeğenim.
Bakın şurada pislik var. <laughs> Yani bu bizim hatamız değil ama temizlememek senin hatan.
Yani tamam da o yeğenimi gebertirdim yani.
<laughs> Şerefsiz.
Bacaklarını kırardım onun. İkinci sınıftayken beni okuldan alması için teyzemi bekliyordum. Onu dışarıda durmuş bir paket kraker yerken gördüm. Sonra yanına gidip selam verdim ve elimi paketi daldırıp ağzıma bir sürü kraker attım. Yüzüne tekrar baktım ve o kişi teyzem değildi. Yüzünde çok şaşkın bir ifade olan tanımadığım bir kadındı. Kekeleyerek özür diledim ve kaçtım.
Allah kahretmesin.
Ama çocuktur, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz da gerçekten utanç verici bir anmış. Ben kendi anılarımı anlatıyorum. Ben bir gün spor salonuna gittim tamam ama öyle bir artistim ki artık o zaman da zayıflayacağım falan, kilo vermeye çalışıyorum. Neyse galoşla falan giriyorsun, pilates yapıyorduk o zaman. Ben çıktım böyle havalı havalı spor yapmışım sanki anında incelmişim gibi. Galoşlarla eve kadar yürümüşüm. Ve eve bir geldim. Annem dedi ki bu ne? Ben o yolu galoşlarla yürüdüm.
Bak ne oldu şimdi? He?
Cansu hiç çekmek istemiyorum seninle ha.
Lan kanka ne konuşacağım size?
Yani çekmeyelim mi?
Stand up.
Nasıl?
Mama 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 show.
Bitir haydi.
<laughs> Yapacaktık en fazla. <laughs>
Bence komik. Bir şey yok.
Ya komik olanları alacağım, komik olmayanları sileceğim. Bazıları çok saçma ya.
Tamam, çok komik.
Bazıları çok saçma. Bana ne senin ilkokuldaki sıçma anından.
İşte saçma.
<laughs> Yok o komikti bu arada.
Bence de komik.
O zaman kapatıyorum videoyu.
Tamam.
Haksız mıyım? Arkadaşlar video bu kadardı. <laughs> Hiç keyif almadım.
Kaç dakika? Hiç keyif almadım. Gel, ben çok keyif aldım da Cansu'nun bugün keyfi yok gibi.
Hiç keyif almadım. Hayır var aslında ama artık gülme eşiğim çok şey olmuş benim. Bir dahaki sefere kafam güzel olup ben <laughs> geleceğim videoya.
Manyak ya. Bir tane <laughs>
Arkadaşlar video bu kadardı. <laughs> Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.